Üçüncü makam. Bu makam tevhidin üç külli alametini icmalen beyan edecek. Vahdetin tahakkukuna ve vücuduna delalet eden deliller ve alametler ve hüccetler haddü hesaba gelmez. Onlardan binler bürhanlar Siracünnur'da tafsilen beyan edildiğinden bu üçüncü makamda yalnız üç külli hüccetlerin icmalen beyanı ile iktifa edildi. Birinci alamet ve hüccet ki vahdehu kelimesi onun neticesidir. Her şeyde bir vahdet var. Vahdet ise bir vahide delalet ve işaret eder. Evet, vahid bir eser, bilbedahe vahid bir saniden sudur eder. Bir elbette birden gelir. Her şeyde bir birlik bulunduğundan elbette bir tek zatın eseri ve sanatı olduğunu gösterir. Evet, bu kainat bin birlikler perdeleri içinde sarılı bir gül goncası gibidir. Belki esma ve ef'al-i umumiye-i ilahiyenin adedince vahdetleri giymiş bir tek insanı ekberdir. Belki enva mahlukat sayısınca dallarına vahdetler, birlikler asılmış bir şecere-i tuba-i hilkattir. Evet, kainatın idaresi bir ve tedbiri bir ve saltanatı bir ve sikkesi bir, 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 bir ta bin bir bir birler kadar. Hem bu kainatı çeviren isimler ve fiiller bir iken, her biri kainatı veya ekserini ihata eder. Yani içinde işleyen hikmeti bir ve inayeti bir ve tanzimatı bir ve iaşesi bir ve muhtaçlarının imdatlarına koşan rahmet bir ve o rahmetin bir şerbetçisi olan yağmur bir ve hakeza bir, bir, bir ta binler bir birler. Hem bu kainatın sobası olan güneş bir, lambası olan kamer bir, aşçısı olan ateş bir, levazımat deposu ve hazineli direği olan dağ bir, sakacı ve sucusu bir ve bağları sulayan süngeri bir ve hakeza bir, bir, bir ta bin bir birler kadar. İşte alemin bu kadar birlikleri ve vahdetleri güneş gibi zahir bir tek vahid-i ehade işaret ve delalet eden bir hüccet-i bahiredir. Hem kainat unsurlarının ve nevilerinin her birisi bir olmasıyla beraber zeminin yüzünü ihata etmesi ve birbirinin içine girmesi ve münasebettarane ve belki muavenetkârane birleşmesi elbette malik ve sahip ve sanilerinin bir olmasına bir alamet-i zahiredir. İkinci alamet ve hüccet ki la şerike leh kelimesini intac ediyor. Bütün kainatta zerrelerden ta yıldızlara kadar her şeyde kusursuz bir intizamı ekmel ve noksansız bir insicamı ecmel ve zulümsüz bir mizan-ı adilin bulunmasıdır. Evet, kemâl-i intizam, insicam-ı mizan ise yalnız vahdetle olabilir. Müteaddit eller bir tek işe karışırsa karıştırır. Sen gel, bu intizamın haşmetine bak ki, bu kainatı gayet mükemmel öyle bir saray yapmış ki, her bir taşı bir saray kadar sanatlı ve gayet muhteşem öyle bir şehir etmiş ki, hadsiz olan varidat ve sarfiyatı ve nihayetsiz kıymetdar malları ve erzakı bir perde-i gaybtan kemâl-i intizamla vakti vaktine umulmadığı yerlerden geliyor. Ve gayet manidar öyle mucizane bir kitaba çevirmiş ki, her bir harfi 100 satır ve her bir satırı 100 sayfa ve her sayfası 100 bab ve her babı 100 kitap kadar manaları ifade eder. Hem bütün babları, sayfeleri, satırları, kelimeleri, harfleri birbirine bakar, birbirine işaret ederler. Hem sen gel, bu intizam-ı acib içinde şu tanzimin kemaline bak ki, bu koca kainatı tertemiz, medeni bir şehir, belki temizliğine gayet dikkat edilen bir güzel kasır, belki 70 süslü hulleleri birbiri üstüne giymiş bir hurul ayn, belki 70 latif zinetli perdelere sarılmış bir gül goncası gibi pak ve temizdir. Hem sen gel, bu intizam ve nezafet içindeki bu mizanın kemali adaletine bak ki, 1000 derece büyütmekle ancak görülebilen küçücük ve incecik mahlukları ve huveynatı ve 1000 defa küre-i arzdan büyük olan yıldızları ve güneşleri, o mizanın ve o terazinin vezniyle ve ölçüsüyle tartılır ve onlara lazım olan her şeyleri noksansız verilir. Ve o küçücük mahluklar, o fevkalade büyük masnular ile beraber o mizan-ı adalet karşısında omuz omuzadırlar. Halbuki o büyüklerden öyleleri var ki, eğer bir saniye kadar müvazenesini kaybetse, müvazene-i alemi bozacak ve bir kıyameti koparacak kadar bir tesir yapabilir. Hem sen gel, bu intizam, nezafet, mizanın içinde, bu fevkalade cazibedar cemale ve güzelliğe bak ki, bu koca kainatı gayet güzel bir bayram ve gayet süslü bir meşher ve çiçekleri yeni açılmış bir bahar şeklini vermiş ve koca baharı gayet güzel bir saksı, bir gül destesi yapmış ki, her bahara zeminin yüzünde mevsim be mevsim açılan yüz binler nakışlı bir muhteşem çiçek suretini vermiş ve o baharda her bir çiçeği çeşit çeşit zinetlerle güzelleştirmiş. Evet, nihayet derecede hüsün ve cemalleri bulunan Esma-i Hüsna'nın güzel cilveleriyle kainatın her bir nevi, hatta her bir ferdi kabiliyetine göre öyle bir hüsne mazhar olmuşlar ki, Hüccetül İslam İmamı Gazali demiş: "Leyse fil imkâni ebde'u mimma kân." Yani daire-i imkanda bu mükevvenattan daha bedi, daha güzel yoktur.
İşte bu muhit ve cazibedar olan hüsün ve bu umumi ve harikulade nezafet ve bu müstevli ve şumullü ve gayet hassas mizan ve bu ihatalı ve her cihette mucizane intizam ve insicam, vahdete ve tevhide öyle bir hüccettir, bir alamettir ki, gündüzün ortasındaki ziyanın güneşe işaretinden daha parlaktır. Bu makama ait gayet mühim iki şıklı bir suale gayet muhtasar ve kuvvetli bir cevaptır. Sualin birinci şıkkı, bu makamda diyorsun ki, kainatı hüsün ve cemal ve güzellik ve adalet ihata etmiştir. Halbuki gözümüz önünde bu kadar çirkinliklere ve musibetlere ve hastalıklara ve beliyelere ve ölümlere ne diyeceksin? El cevap, çok güzellikleri intaç veya izhar eden bir çirkinlik dahi dolayısıyla bir güzelliktir. Ve çok güzelliklerin görünmemesine ve gizlenmesine sebep olan bir çirkinliğin yok olması, görünmemesi yalnız bir değil, belki müteaddit defa çirkindir. Mesela, vahid-i kıyasi gibi bir kubuh bulunmazsa, hüsnün hakikati bir tek nevi olur. Pek çok mertebeleri gizli kalır ve kubuhun tedahülü ile mertebeleri inkişaf eder. Nasıl ki soğuğun vücudu ile hararetin mertebeleri ve karanlığın bulunmasıyla ziyanın dereceleri tezahür eder. Aynen öyle de cüz'i şer ve zarar ve musibet ve çirkinliğin bulunmasıyla külli hayırlar ve külli menfaatler ve külli nimetler ve külli güzellikler tezahür ederler. Demek çirkinin icadı çirkin değil, güzeldir. Çünkü neticelerin çoğu güzeldir. Evet, yağmurdan zarar gören tembel bir adam, yağmura rahmet namını verdiren hayırlı neticelerini hükümden iskat etmez, rahmeti zahmete çeviremez. Ama fena ve zeval ve mevt ise, 24. mektupta gayet kuvvetli ve kat'î bürhanlar ile ispat edilmiş ki, onlar umumi rahmete ve ihatalı hüsne ve şumullü hayra münafi değiller. Belki muktezalarıdırlar. Hatta şeytanın dahi manevi terakkiyatı beşeriyenin zembereği olan müsabakaya ve mücahedeye sebep olduğundan, o nev'in icadı dahi hayırdır. O cihette güzeldir. Hem hatta kafir, küfür ile bütün kainatın hukukuna bir tecavüz ve şerefini tahkir ettiğinden ona cehennem azabı vermek güzeldir. Başka risalelerde bu iki nokta tamamen tafsil edildiğinden burada bir kısa işaretle iktifa ediyoruz. Sualin ikinci şıkkı. Haşiye. Bu ikinci şıkkın cevabı çok mühimdir, çok evhamı izale eder. Haydi şeytana ve kâfire ait bu cevabı umumi noktasında kabul edelim. Fakat cemil-i mutlak ve rahim-i mutlak ve hayr-ı mutlak olan Zat-ı Ganiyye alel-ıtlak Nasıl oluyor ki biçare cüz'i fertleri ve şahısları musibete, şerre, çirkinliğe müptela ediyor? El cevap: Ne kadar iyilik ve güzellik ve nimet varsa doğrudan doğruya o cemil ve rahim-i mutlakın hazine-i rahmetinden ve ihsanat-ı hususiyesinden gelir. Ve musibet ve şerler ise saltanat-ı rububiyetin adetullah namı altında ve külli iradelerin mümessilleri olan umumi ve külli kanunlarının çok neticelerinden tek tük cüz'i neticeleri olmasından, o kanunlar cereyanının cüz'i muktezaları olduğundan, elbette külli maslahatlara medar olan o kanunları muhafaza ve riayet etmek için o şerli cüz'i neticeleri dahi halk eder. Fakat o cüz'i ve elim neticelere karşı imdadat-ı hassa-i rahmaniye ve ihsanat-ı hususiye-i rabbaniye ile musibete düşen efradın feryatlarına ve beliyelere giriftar olan eşhasın istigaselerine yetişir ve faili muhtar olduğunu ve her bir şeyin her bir işi onun meşiyetine bağlı bulunduğunu ve umum kanunları dahi daima irade ve ihtiyarına tabi bulunmalarını ve o kanunların tazyikinden feryat eden fertleri bir Rabb-ı Rahim dinlediğini ve imdatlarına ihsanıyla yetiştiğini göstermekle Esma-i Hüsna'nın kayıtsız ve hadsiz cilvelerine hadsiz ve kayıtsız bir meydan açmak için o külli adetullah düsturlarının ve o umumi kanunların şüzuzatıyla ve hem şerli cüz'i neticeleriyle hususi ihsanat ve hususi teveddüdat, yani sevdirmekle hususi tecelliyat kapılarını açmıştır. Bu ikinci alameti tevhid, Siracun Nur'un belki 100 yerlerinde beyan edildiğinden burada hafif bir işaretle iktifa ettik. Üçüncü hüccet ve alamet, lehul mulku ve lehul hamdu ile işaret edilen haddü hesaba gelmeyen tevhid sikkeleridir. Evet, her şeyin yüzünde cüz'i olsun, külli olsun, zerrattan ta seyyarata kadar öyle bir sikke var ki, aynede güneşin cilvesi güneşi gösterdiği gibi, öyle de o sikke aynesi dahi şems-i ezel ve ebede işaret ederek vahdetine şehadet eder. O hadsiz sikkelerden pek çokları Siracün Nur'da tafsilen beyan edildiğinden burada yalnız kısa bir işaretle üç tanesine bakacağız. Şöyle ki, mecmu kainatın yüzüne envaın birbirine karşı gösterdikleri teavün, tesanüt, teşabüh, tedahülden mürekkep geniş bir sikke-i vahdet konulduğu gibi, zeminin yüzüne de 400.000 hayvani ve nebati taifelerden mürekkep bir orduyu sübhani'nin ayrı ayrı erzak, esliha, elbise, talimat, terhisat cihetinde gayet intizam ile hiçbirini şaşırmayarak vakti vaktine verilmesiyle koyduğu o sikke-i tevhid misillü insanın yüzüne de her bir yüzün umum yüzlere karşı birer alameti farika bulunmasıyla koyduğu sikke-i vahdaniyet gibi her bir masnuun yüzünde cüz'i olsun, külli olsun, birer sikke-i tevhid ve her bir mahlukun başında büyük olsun, küçük olsun, az ve çok olsun birer hatem-i ehadiyet müşahede edilir. Ve bilhassa zihayat mahlukların sikkeleri çok parlaktırlar. Belki her bir zihayat kendisi dahi birer sikke-i tevhid, birer hatem-i vahdet, birer mühr-ü ehadiyet, birer turra-i samediyettirler. Evet, her bir çiçek, her bir meyve, her bir yaprak, her bir nebat, her bir hayvan öyle birer mühr-ü ehadiyet, birer hatem-i samediyettir ki, her bir ağacı birer mektub-ı Rabbani ve her bir taife-i mahlukatı birer kitab-ı Rahmani ve her bir bahçeyi birer ferman-ı Sübhani suretine çevirerek o ağaç mektubuna çiçekleri adedince mühürler ve meyveleri sayısınca imzalar ve yaprakları miktarınca turralar basılmış ve o nev ve taife kitabına dahi onun katibini göstermek, bildirmek için fertleri adedince hatemler basılmış ve o bahçe fermanına onun sultanını tanıttırmak, tarif etmek için o bağ içinde bulunan nebat, ağaç, hayvan sayısınca sikkeler basılmış. Hatta her bir ağacın mebdeinde ve müntehasında ve üstünde ve içinde huvel evvelu vel âhiru vel zâhiru vel bâtin isimlerinin işaret ettikleri dört sikke-i tevhid var. İsmi evvel ile işaret edildiği gibi her bir meyvedar ağacın menşei aslisi olan çekirdek öyle bir sandukçadır ki o ağacın programını ve fihristesini ve planını ve öyle bir tezgahtır ki onun cihazatını ve levazımatını ve teşkilatını ve öyle bir makinedir ki onun iptidadaki incecik varidatını ve latifane masarifını ve tanzimatını taşıyor. Haşiye. Eski zamandan beri darb-ı mesel olarak umumun dilinde ve lisan-ı nasta gezen şu: çekirdekten yetişme sözü bu risalenin müellifine bir işaret-i gaybiye-i örfiye denilebilir. Çünkü Risale-i Nur hadimi olan şahıs Kur'an'ın feyziyle çekirdek ve çiçekte tevhid için iki miracı marifet keşfederek tabiyyunları boğan aynı yerde ab-ı hayat bulmuş ve çekirdekten hakikata ve nur-u marifete yetişmiş ve bu iki şeyin Risale-i Nur'da ziyade tekrarları bu hikmete binaendir. Ve ismi ahirle işaret edildiği gibi her bir ağacın neticesi ve meyvesi öyle bir tarife namedir ki o ağacın eşkalini ve ahvalini ve evsafını ve öyle bir beyannamedir ki onun vazifelerini ve menfaatlerini ve hassalarını ve öyle bir fezlekedir ki o ağacın emsalini ve ensalini ve nesli atisini o meyvenin kalbinde bulunan çekirdekler ile beyan ediyor, ders veriyor.
Ve ismi zahirle işaret edildiği gibi her ağacın giydiği suret ve şekil öyle musanna ve münakkaş bir hulledir, bir libastır ki o ağacın dal ve budak ve aza ve eczası ile tam kâmetine göre biçilmiş, kesilmiş, süslendirilmiş. Ve öyle hassas ve mizanlı ve manidardır ki o ağacı bir kitap, bir mektup, bir kaside suretine çevirmiştir. Ve ismi batın ile işaret edildiği gibi her ağacın içinde işleyen tezgah öyle bir fabrikadır ki o ağacın bütün ecza ve azasını teşkil ve tedvir ve tedbirini gayet hassas mizanla ölçtüğü gibi bütün ayrı ayrı azalarına lazım olan maddeleri ve rızıkları gayet mükemmel bir intizam altında sevk ve taksim ve tevzi ile beraber akılları hayret içinde bırakan şimşek çakmak gibi bir sürat ve saati kurmak gibi bir suhulet ve bir orduya arş demek gibi bir birlik ve beraberlik ile o harika fabrika işliyor. Elhasıl her bir ağacın evveli öyle bir sandukça ve program ve ahiri öyle bir tarifename ve numune ve zahiri öyle bir musanna hulle ve bir münakkaş libas ve batını öyle bir fabrika ve tezgahtır ki bu dört cihet öyle birbirine bakıyorlar ve dördün mecmuundan öyle bir sikke-i azam, belki bir ismi azam tezahür eder ki bilbedahe bütün kainatı idare eden bir sani vahid-i ehadden başkası o işleri yapamaz. Ve ağaç gibi her zihayatın evveli, ahiri, zahiri, batını birer sikke-i tevhid, birer hatem-i vahdet, birer mühr-ü ehadiyet, birer turra-i vahdaniyet taşıyor. İşte bu üç misaldeki ağaca kıyasen bahar dahi çok çiçekli bir ağaçtır. Güz mevsiminin eline emanet edilen tohumlar, çekirdekler, kökler, ismi evvelin sikkesini ve yaz mevsiminin kucağına dökülen, eteğini dolduran meyveler, hububat ve sebzevatlar, ismi ahirin hatemini ve bahar mevsimi, hurul ayn misüllü, birbiri üstüne giydiği sündüs misal hulleler ve 100.000 nakışlar ile süslenmiş fıtri libaslar, ismi zahirin mührünü ve baharın içinde ve zeminin batınında işleyen samedani fabrikalar ve kaynayan rahmani kazanlar ve yemekleri pişirttiren rabbani matbahlar, ismi batının turrasını taşıyorlar. Hatta her bir nevi, mesela nevi beşer dahi bir ağaçtır. Kökü ve çekirdeği mazide ve semereleri, neticeleri müstakbelde olarak hayat-ı cinsiye ve bekâ-i nevi içinde gayet muntazam kanunların bulunması gibi hâl-i hazır vaziyeti dahi hayat-ı şahsiye ve hayat-ı içtimaiye düsturlarının hükmü altında bir sikke-i tevhid ve zahiri karışıklıklar altında gizli, muntazam bir hatem-i vahdet ve müşevveş ahvali beşeriye altında mukadderat-ı hayatiye denilen kaza ve kaderin düsturlarının hükmü altında bir mühr-ü vahdaniyet taşıyor.